Ellie ve Dina, Jackson'dan ayrıldıktan sonra Seattle'a ulaşır. İlk günlerinde şehir merkezine gelirler. Eski bir harita üzerinden ilerleyerek çevredeki önemli binaları araştırırlar. Amaçları W L F, Washington Liberation Front grubunun izini sürmektir. Boş sokaklarda keşif yaparken terk edilmiş bankalar, sinagog gibi yerleri incelerler. Bu bölümde oyuncuya yarı açık dünya hissi verilir. Ellie ve Dina, atları Shimmer ile dolaşır. Hem kaynak toplar hem de W L F hakkında bilgi edinilir. Bölümün sonunda W L F üyeleriyle ilk doğrudan karşılaşma gerçekleşir ve çatışmalar başlar. Burası, oyunun tonunu ve atmosferini güçlendiren, karakter bağını derinleştiren keşif ağırlıklı bir bölümdür.